Haluk abi çok geç oldu. Ben kaçayım artık.
Yok, hiçbir yere gitmiyorsun. Bir daha yapacağız.
Zaten çok iyi oynuyorsun abi. Yani ilk kez oynayan biri bu şekilde oynayamaz. Yani ilk kez oynadığına da inanmıyorum şahsen. Çok iyisin abi gerçekten.
Yok ya ben yani bu böyle sokakta oynadığım futbolun tadını vermiyor bu. Bu ne böyle ya? Saçma sapan bir şey yani bu.
Ama abi çok iyi oynuyorsun gerçekten. Harikasın. Bence denemelisin abi.
Yok ben bir daha oynamam ya. Gol! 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 Bu! İşte bu!
Alo.
Ha.
Ne zaman bitecek bu oyun? Bak benim yarım saat içinde dizim var. Gönül de çağırdım. Biz burada beraber dizi izleyeceğiz ona göre.
Gidin onlar da izleyin.
Olmaz. Çocuklar ders çalışıyor.
Evet. Oğuzhan. Oradan Talisca. Quaresma. Cenk. Gol! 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 Gördün mü?
Haluk abi artık world class seviyesinde oynamaya başladın.
Herhalde oğlum. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Talisca'yı aynı yapmışlar ha. Bak sol ayağa bak. Raket gibi. Hadi başlıyoruz ya. Şişt! Alo, ne yapıyorsun ya? Meltem çekilsene.
Çekilmeyeceğim Haluk, çekilmeyeceğim. 3 gündür şunun karşısından kalkmadın. Hadi birinci gün sesimi çıkarmadım. Hadi ikinci günde hevestir, geçer dedim. Ne bu ya? 3 gündür geldiğinden beri bir kelam konuşamıyoruz seninle. Çocuk gibi karşısına oturdum, kalkmıyorum. Bizim dizimiz var. Biraz sonra ben dizi izleyeceğim. Gönül gelecek.
Ya çekil şuradan.
Hayır Haluk.
Çekil şuradan.
Hayır.
Gol! Gol! Hayır, hayır. Sayılmaz, sayılmaz. Çünkü benim önümde Meltem vardı. O arada ben şey yapmıştım çünkü.
Kapat, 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 kapat.
Hayır, kapatmıyorum.
Kapatacaksın.
Hayır, kapatmıyorum.
Ya dizi izleyeceğiz.
Kapatmıyorum.
Bak şimdi biraz sonra Gönül gelecek.
Ya çekilsene.
Çekilmeyeceğim.
Çekilsene. Senin yüzünden gol attı.
Bana ne? Bana ne? 3 gündür, 3 gündür ya yüzüme bakmadın şu ekrana baktığın kadar ya. Kapat şunu, kapat, kapat.
Hayır.
Kapat.
Haluk abi sistemi kurmuş, evde futbol oynuyormuş Şükrü.
Vay vay. Döktürüyordur şimdi abi. Diego Armando Maradona gibi. <laughs>
Gidelim Şükrü. Gidelim ki evde Şampiyonlar Ligi müziği çalsın.
Gidelim abi. Şampiyonlar Ligi bizim işimiz.
Aynen Şükrü. Kendimi çok formda hissediyorum oğlum.
Ben de abi.
Tak adamı hasta etme.
Quaresma 90'a ve gol! Bu!
Haluk bir şey söyleyeceğim. Sen çok şahsi oynuyorsun ha. Biraz pas versene.
Gol! Gol! Ben attım. Gol!
Ya niye beni sürekli konuşturuyorsun? Bak dikkatimi dağıtıyorsun, gol oldu.
Haluk ben yorum yaptım.
Ha, geldi bizim stoper ikilisi.
Haluk abi turnuva yapmaya geldim.
Turnuva bizim işimiz Haluk abi.
Gelin gelin sırayla oynarız.
Aa, hayır, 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 hayır. Başka bir oyun başlatmak yok vallahi gönüller gelecek. Biraz sonra dizi başlayacak. Hayatta olmaz.
Bilgisayardan izlersiniz.
Hayır efendim ne münasebet. Biz adam gibi televizyondan izleyeceğiz.
Haluk abi pas versene.
Bak ben söyleyince kızıyorsun bak. Hüseyin de söylüyor gördün mü? Çok şahsi oynuyorsun.
Vermiyor abi.
Gol!
Hadi ya.
<laughs> Oğlum sen de çok zayıfmışsın be.
Yok abi. Aslında iyiyimdir.
Sıradaki.
Sıradaki benim Haluk abi.
Gel bakalım.
Buyur abi.
Geldim Haluk abi.
Hangi takım?
Ha, bu soruyla beni üzdün Haluk abi. Tabii ki Bursaspor.
Hadi bakalım.
Evet. Takımlar ayarlandı. Hadi bakalım beyler. Burası Devler Arenası. Şov başlasın.
Ha, oğlum. Hadi Bataşa! Hadi Bataşa!
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ne oldu Meltemciğim?
Ah, merhaba Tunacığım. Ne olsun güzelim, ne olsun keşke şu oyun konsolunu bize getirmeseydin. Çünkü önce şöyle bir kenarından merak etti, sonra 3 gündür önünden kalkmıyor.
Haluk mu?
Evet.
Aa.
Ne yemek ne uyku. Baksana ses filan kalmadı. Bak birazdan konuşacak duyacaksın sesini. Gitti bağırma.
Haluk dijital şeylerden nefret ederdi.
Ha.
Ha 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 görürsünüz. Bak bak böğürüyor, böğürüyor.
Haluk ne yapıyorsun? Haluk?
Ha?
Ha?
Haluk kapat şunu.
Ne diyorsun ya?
Kapat şunu.
Hayır kapatmayacağım, oynuyoruz.
Hüseyin kapat şunu. Kapat kapat kapat.
Tamam yenge.
Kapat.
Dur dur dur, dur. Oradan değil, dur dur. Dur dur.
Haluk bak 15 dakika sonra dizi başlıyor ona göre. Biz dizi izleyeceğiz.
Evet, evet.
Haberiniz olsun.
İyi tamam, 15 dakikaya ben çoktan bunların ifadesini alırım. Hadi başlıyor.
Ay dayanamayacağım.
Haluk. Haluk. Ne?
Ne abi? Gol! Ya!
Niye konuşuyorsun? Bak gol yedim senin yüzünden.
Gol mü?
Allah Allah.
Ben gidiyorum buradan, dayanamayacağım. Gönül şuradan telefon verir misin bana? Gidelim mutfakta nerede oturuyor? Gelin size çay kahve bir şey ikram edeyim ben.
Evet ya gidin.
Hadi beyler timsah yürüyüşü.
Gol!
Gol mü oldu?
<laughs> Golü anlamıyor ha.
Ne ya? Gol! Allah niye anlamayayım ya Allah? Gol mü? Sordum yani gol mü oldu? Ya ben de oynayabilir miyim şundan ya?
Oyna oyna da Bursaspor'u değiştir Zero Bey.
Fark etmez. Benim için hangisi olsa olur. Hiç önemli değil.
Fark etmez olur mu ya?
Nasıl oynanıyor?
Benden başka kimse Bursaspor'u oynayamaz.
Nasıl oynanıyor bu Hüseyin?
Eyvah! Bilmiyor oğlum bu.
Abi dur,
Dur bir dakika. Şimdi Zero abi. Bak şimdi. Bu şut, şu bu pas.
Bu şut, bu pas. Ha.
Ne yapıyorsun abi?
Isınıyorum oğlum. Isınmadan maça çıkılır mı?
Hasta mısın oğlum sen?
Ne hasta Allah Allah. Isınmadan maça çıkılır mı ya? Başlıyor muyuz? Hazır mıyız? Top nerede?
<laughs> Bu topu görse karpuz zannedecek ha.
Abi oyuncular arasında çok fark var.
Bana bak. Ben bahisimi Haluk abiden yana kullanıyorum. İlk yarı bir, ikinci yarı bir. Oranı yüksekse 3,5 gol üstü bile olur.
Haluk.
Ha.
Hadi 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 dizi zamanı. Evet. Boşaltın burayı hadi. Hadi.
Bir dakika bekle. Bu 30 saniye bile sürmeyecek.
Hayda. Yeni oyun mu başlatıyorsunuz ya?
Ben bir oynamak, bir gibi kısa bir oynayayım istiyorum. Merak ettim. Bir şey soracağım. Offside var mı Haluk?
Var.
Tamam. Da bana offside anlatır mısınız? Ben ne olduğunu bilmiyorum.
Oo.
Ne var abicim? Allah Allah soruyoruz. Kötü bir şey mi söylüyoruz yani?
Abi artı 7 bile olur mu maç?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Basıyorum.
Öyle basılmaz.
Nasıl
Böyle böyle basmayacaksın. Baş parmağınla basacaksın. Delikanlı gibi oyna.
Dur şöyle yukarı biraz.
Öyle değil. Düz tut.
Hüseyin bu ne?
Şut.
Basayım mı?
Bas.
Bastım.
Gol.
Aa gol mü attım?
Gol attın.
Ben gol mü attım?
He.
<laughs> Gol!
<laughs>
Oradan gol yenir mi ya? Oğlum bu çalışmıyor. Çalışmıyor. Bak tuşlar basmıyor. Bir şey oldu buna.
Abi sabahtan beri oynuyoruz. Hiçbir problem yok kollarda.
Kim attı golü Hüseyin?
Ronaldo.
Kim?
Ronaldo.
<laughs> Haluk golü Ronaldo atmış. <laughs> Hey, bu şut.
Ronaldo.
Hadi başlıyoruz tekrar. Bak böyle ileri gidiyor, geri gidiyor.
Başladım ben.
Sol, sağ, yandan ileri, ileri.
İleri.
Basıyorum buna yine.
Evet.
Hazır mı?
Hadi.
Bastım, gol. <laughs> Gol! <laughs> Gol oldu yine. Yine gol oldu. Gönül yine gol attı.
Oğlum kim atmıyor bu lan?
2 oldu Gönül.
Bir şey oldu buna.
2-0.
Helal olsun.
<laughs> Tabii tabii, süper süper. Başlıyoruz yine. Hazır mıyız?
Oğlum bozuk kolla oynuyorum ben.
Hadi hadi boş ver ya. <laughs> Gel değişelim. Değişelim, ver bana. <laughs> Tamam, ben şimdi ötekiler mi oldum?
Hayır, değiştireceğim ben onları.
Ben değiştireyim abi istersen hemen.
Değiştir.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bizim dizi başlamak üzere. Ne zaman kapatacaksınız?
Hazır abi.
Başlıyoruz.
Başla abi.
İleri, sol, sol, yandan, sol, hop!
Aynen.
Bak, bak, bacak arası. Gol, gol! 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 Gönül 3! 3 oldu Gönül! <laughs> 3 oldu Gönül! Hadi bozuk da Haluk, hadi bozuk. <laughs> 3, 3, 3.
Haluk tamam artık. Hadi kapatın. Bak zaten iyi de gitmiyor maç. Hadi canım hadi.
Hadi kapatın.
Başladı ama dizi.
Nedir bu ya?
Haluk abi için hezimet oldu bu maç.
Pendik faciası gibi oldu abi.
Aynen.
Ben anlamam, bir daha oynayacağız. Bir daha oynayacağız. Bu bozuktu. Bu bozuktu.
Hayır hayır. Artık yeter ama.
Bir daha bir daha bir daha oynamak yok. Dizi başladı.
Hayır, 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 hayır.
Bitti ama biraz önce tamam dedim, bu son dedim.
Bir daha başla. Başla.
Yenilen pehlivan gürece doymuyor Gönül.
Hayır, hayır, hayır. Oğlum bak, şu kafana vururum ha.
Haluk ya hadi ama.
Bir dakika, bir dakika. Hayır, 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 hayır. Bozuk bu.
Bu pas, bu şut. Hadi bakalım. Hadi hazır mı?
Başlıyoruz.
Kapattım.
Oho.
Tamam, kalkın koltuklar orası bizim artık.
Hadi biz de gidelim artık.
Dizi izleyeceğiz ya.
Ya bir oyun oynayacağız, bir rahat vermediniz ha.
Ama çok
Haluk abi.
Haluk 3 gündür
İyi akşamlar
yeter artık Gönül.
oynuyorsun yeter.
Haluk abi.
Haluk abi iyi akşamlar.
Haluk abi iyi akşamlar Haluk abi.
İyi akşamlar, hadi.
Kalk, kalkın oradan.
Haluk sen de kalk. Hadi. Kalk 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 kalk. Çık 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 çık. Haluk çekil. Hadi.
Haluk ne zaman istersen oynayalım yani.
Pas. Pas. Boyd.
Ne oluyor ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.